Massey Ferguson 265S Uzel arkasındaki pompayla ilaçlama yapıyor. Rölantide. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz Massey Ferguson 265'liği görmektesiniz. 265S yani Uzel Truck iyi, yumuşak. Yapmak gereken önce kontak sıfır konumundayken ana viteste boşa atın. Ortadaki buçuk tam viteste boşa atın. Takviye seri de boşa atın. Birinci kademede 5 saniye ısıtıyorum. Sonra sağdakine bastığımda marşa basıyorum. Tabii önce traktörde yani anlatım videosu olarak yani bu işi traktör kullanmayı çok seven ve yeni başlayan arkadaşlara bir destek için bir video çekiyorum. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bismillah diyorum, marşa basıyorum. Şu an seri. Yani şu anda bu şekilde olursa 2, seri 2. Yani debriyaj ise
Ver azıcık gaz. Gaz ver.
Debriyajı ise çok yavaş bırakıyorum. Şu anda takviyede debriyaj çok yukarıda kavruyor bunu. Şu an düz bir takviye. Çok yavaş bırakıyorum.
Çek çek. İyi. Kontak stop.